Mekanları kurgulamak düşünceyle başlar, tecrübe birleşir. İşte mekanları kurgulamanız için insanların dolaşım alanlarını, insanların beğenisini ve en önemli şey kurguyu doğru kurmak lazım. Kurguyu doğru kurduğunuzda o zaman insanların güzel dolaşım sağladığı, fonksiyonellikle birleştiği, mekanda huzuru, mekanda renkleri, mekanda doğanın verdiği ışığı ve içerideki o keyfi yaşarsınız. Mekanlarda gün ışığı çok önemli. Gün ışığını mekanlara almak gerekiyor. O zaman içerideki o güneşin ışığı, gelen gölgelerin size vereceği açılar çok şey anlatıyor. Gölgelerin verdiği koyu ve açıklıkla beraber tasarımdaki renklerin birleşmesi burada çok önem gösteriyor. Gün ışığını aldığın sürece içinizdeki ışık her zaman yanacak.